Kadınların arzu ettiği o güzel ilgiyi, alakayı, korumacılığı sunan hangi erkeklerdir? Evli erkeklerdir. Çünkü evli erkekler evliliğin içerisinden dışarı çıkıp birazcık daha macera arayışı içine girerler ve o macerada rollerini, personalarını çok iyi kullanırlar ve kadının hissetmek istediği bütün duyguları da sunarlar. Bu sayede de oradan aldıkları enerji ve güçle duygusal beslenme yaşarlar ve evliliklerini çok daha güçlendirirler. Peki hangi kadınlar bu evli erkeklere inanır? Yaşı genç olan, kendisine bu kadar ilgiyle, alakayla yaklaşan, güçten başı dönen genç kızlar olabilir. Evlenmiş, boşanmış ve bir daha evlilikle ilgili düşüncesi olmayan evli insanlara ve evlilik kurumuna karşı sorumluluğunu yitirmiş kadınlar olabilir. Ve aynı zamanda duygusal boşlukta olan, duygularının farkında olmayan, geçmiş travmalarının onu evli insanlara iten sebepleri henüz keşfetmemiş, duygusal boşluğa hazır,